Cidden adamlar Leslie orman yapacak. Ben Nathan ormana gider diye düşünüyordum ama.
Hasar yap.
Neyse, yapacak bir şey yok. Chat, videoyu beğeni atmayı unutmayın. Kin...
Hasar çıkacağım.
Tamam, hasar mı çıkacaksın?
Heh.
Abartma canım, o kadar da değil ya.
Ne niye?
Gerek var mı hasara?
One kill one shot.
Hasar hasar.
<clears throat>
Aa, küfür yok. Video var, küfür yok. Selamlar arkadaşlar, biliyorsunuz ki Hunter x Hunter etkinliği oyunumuza geldi. Mobile Legends oyuncularına özel Hunter x Hunter çekilişi yapacak Playsel. Hatta şu an yapıyor. Çekilişe katılmak için açıklamalar kısmından referansla siteye kayıt olup sağ üst köşede bulunan çekilişler kısmına girdiğinizde buraya katılabilirsiniz. Bol şanslar. Yeni kostüm Xavier'in. Güzelmiş ama ha. İyi duruyor. Bunların dolaşımı kim yapacak? Ruby mi? Oğlum bunlar ne yaptı? üç tane A D C.
Raven.
Midleri kim bunların? Cecilion gerçi vardı.
Noxious.
Darlasana onu. Aa, red almış. Çarpattı kesin. Yoksa o kadar seri alamaz.
Evet alamazdı. Kancam yok ya. Ama ölür bu çocuk ya. Nasıl kaçacak ki? <laughs>
Aa, cana bak.
Kaç kaç öleceksin kaç.
Abi cana bak, bir H P.
Ben kanca atamadım. Atsaydım ölürdü ya.
Ya gancayı mancayı boş ver de. Adam
Oo, İlhan bastı bu.
Adam bir H P moruk.
Melisa. Lafını koruyor resmen.
Anlatan öldü.
Ya git amına Allah Allah bırak bir ya beni.
Allah Allah.
Deli misin divane misin ya?
Pathetic.
Kimden çıkıp çıkıp atlayıp Q atıyor la bana.
Abi Mystic Ligi'ndeki maçın epikliği peki. Dolaşımda Melisa var.
Yok oğlum ikisi de böyle.
No disguise can fool my eyes. Except that one time.
Aga bir base hak ettim bence.
Just a tiny break.
Bir base hak ettim. Aslında şu early'de, gerçi early'de bu karakterin Q'su o kadar seri dönse oyun oynanmaz. Ne yapıyorsun oğlum? Adamlar üç nişancı Lesley orman diye sen babanın tarlası mı zannettin orayı?
Ne diyorsun?
Higher ups.
Bak bak, sesli sohbet aç diyor. Mia diyor. Aha öldü o. Ölür mü? Işık. Anani arvadini nokta com.
Bu.
Kanka Lester şey burada. Ne bu adamın adı? Cecilion burada. Skillim yok. Allah'ım çıldıracağım şimdi.
Light shows no mercy.
Ama onu aldırtmıyorum. Leslie aldı galiba ya.
Daha kitap çıkmadı ya.
Ya deniz.
Vurun, damage yok, bir şey yok, skill dönmüyor.
Önünde şey duruyormuş. Öldük mü lan? Ölmedim.
Bu adamı trollüyorlar moruk. Seni çağırıyor ha Mia sabahtan beri.
Aman bana ne kanka. <laughs>
Come close.
üç nasıl oynayabiliyor kanka bu maçta ya? Öldü bu arada. Ne yapacağım ultiyi?
Hop kili alayım.
Sık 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 bunu atacağım.
Back in.
Hadi lan Dyrroth vur lan.
Ben ölmek üzereyim ama o da öldü. Haberi yok sadece. Tam şurada bak.
Come close.
Bum. Anan avradın orada değilmiş.
İşte buff alıyor reis.
Tamam ben kitabı aldım abi şu an.
Hmm, magic.
<laughs> Canı doluyor bu vurana kadar abi.
Ya kardeşim senin adın
Gene buraya bak.
Ten years to see.
Baysiz Mia, anladın mı? Gidip de Nathan ölemezsin ya.
Bak. Abi aman bir şey söyleyeyim mi? Bu maç Rose ya.
Abi herkes kolay görüyor çünkü maçı, ondan dost.
Vallahi. Dyrroth Mayrot abi yok. Öyle bir skill atıyorlar ki.
Yani baksana şunlara.
Kanka ultim iki saniye. Öldüm galiba. Ölmedim.
Ama onlar öldü.
Come closer.
Ya kardeşim niye tutmuyor? Niye tutmuyor?
Just the tiny.
Ben base'e gittim hızlı. Hızlı base abi. Bak bak Mia'ya bak, blue blue alıyor abi. Lan ha almıyor, tamam güzel.
Nereye düştük biz ama?
Ne bileyim ben de anlamadım ki birader. Modeller beni benden alıyor ya. Mia'ya bak, alt koridoru tutmuyor birader. Nathan'dan dayak yedi.
Acısız mı ya ortama giriş yaptı?
I stopped searching for someone to blame.
<laughs> Ya oğlum ya.
<laughs> Oğlum ya.
Adam farmını bana bıraktı.
Abi. Tövbe estağfurullah. Biliyor musun kim yok?
Hı.
Crazy Meto he?
Lan Beatrix alsaydım var ya free M M R gelirdi be.
Meto. Bozayım da alamaz.
Vallahi benim farm çok iyi abi. üç sekiz yüz fena sayılmam.
Meet your fate.
Ah onu bir çekebilseydin.
Daha demin çektim.
Dadından yenmezdi. Dadından dadından. Dur dur itemleri birazdan çıkıyorum abi. Sıkıntı yok.
They will atone for what they one way or another.
Aldın onu bir anda. Pekala.
Oğlum ben otomatik bastım Neste'ye gider diye oraya gitti ama.
Hep böyle oluyor kardeşim. Gidiyorlar, geliyorlar, gidiyorlar.
Light forever shines upon my cloak.
Ah lan. İyi, bu bitti. Allah yapacağım bir tane.
Al al kuleyi al. Dairot oyaladı onu al. Gel aşağıya gidelim hemen. Gizlen var mı?
Ultim var, yok gizle yok. Fiske de var, ulti de var. Tutarım bir tanesini. Onlar döndü galiba ya.
Bence bu çaldılar. Yo. Nerede oğlum bunlar?
Gizle gittiler galiba.
Combust.
Bir açacak.
Bir ulti patlattım.
How intriguing.
Buraya.
Ulti atayım mı ona? Yetişebilir misin? Yetişemezsin. O zaman minyon çektim ben.
Ben yetişemem de sen bozabilirsin ya da minyonu çek. Aynen süpersin.
Heretics. How daring of them to utter that word.
Elleri suya düştü lan çocuğa.
<laughs> Yıkıldı.
Meto! Meto nereye gidiyorsun Meto?
Crazy Meto.
Yani o kill benim hakkım kardeşim. Aşağıdan.
<laughs>
<laughs>
Abi Epic Ligi'nde böyle takımlar denk gelmiyor. Böyle bir şey var mı ya?
Gel ikinci ayakkabı gel.
Modeller şahane şahane. Abi şu Javier'e de şey yapmaları lazım ya. Valir gibi minyona vurdukça Q dönsün kardeşim. yüzde elli tek tamamlayalım. Şuraya bak ya.
Bu- Ya ben de vurayım da hızlı al şunu.
Alamıyorum gibi saatleri vuruyorum işte ya.
Meet your fate.
Ne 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 ne. Şuraya atsam bir dene gelmez mi lan? Attı bu.
Çok iyi. Çok iyi oldu. Çok da aha da vurdum kafasına, güzel oldu.
Combust.
Bunu çekebilir miyim lan sesi canım? Buradan geçsem. Ölür müyüm burada? Ölmeyeyim herhalde.
Karambolde bayıldın he.
Kuleler çok vuruyor ya.
Artık kuleleri buffladılar ya.
<laughs> O değil de bu maç yani beş dakika içinde bitmezse biz tuhaf olur birazcık.
Mystic magic.
Dünyanın en zor
Funny how they
Harbiden oyun uzamasın.
maçı olabilir ya şu an.
understand.
Bak bak. Deste Orman abimden dayak. Aha.
Mesut Orman abim dayak atıyor moruk.
Hop Mia'ya bak. Bacısız Mia. Ortama giriş yaptı sonunda.
<laughs> Bacısının niye ilhamla geldi moruk. Yalnız hepsi birer tane vuracak oyunun sonunda.
Arkadaşlar adamın adı o ya.
Desteğe bir Q atacak, Melisa bir girecek aramıza, pırt. Öldük abi, hadi geçmiş olsun. Çektin onu.
Light forever shines upon my cloak.
Hop. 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 Ama hareket edemiyorum ki.
Çok da hop olmadı ama.
Abi fike niye atıyorsun abi?
Bir tane şöyle vurayım dayı. Müessesemizden ikram olsun. Gel hızlan gel. Aga bunlara tek atma build'i mi yapsak ya? Lord'a saldır.
Şeye bak ya. Arıyor kardeşim.
Yani büyü savunma falan hikaye zaten. La bırak oğlum cooldown'u muldown'u. Kim çalacak sanki?
<laughs> Herkesi yok diyor amına.
Manyak. Pençem yok diyor ya. Şuraya bu ulti patlattım. Abi direkt ben şeyle oynayacağım. Yıldırım Job'la oynayacağım ya.
No mercy.
Hmm.
Didn't even break a sweat.
Hiç Rising girmedim baby do. Rising beni sarmıyor. Ödülleri de çok iyi değil. Oğlum. Aslında midden ama gerçi tutarlar ya.
Ya, ya hadi kardeşim. Bacısız mı? Geldin. Ah lan gizli gizli.
Çektin.
Struggle is meaningless.
Tuttum onu, vurdum ona. Ölür mü? Ölmedi. Hop Ruby geldi. Ruby'ye şöyle bir.
Keseriz bak.
Şöyle iki.
Ne oldu?
Unstoppable.
That it.
Şöyle üç. Şöyle dört. Şöyle bir beş. Neler oluyor? Şöyle bir altı gelir mi? yedi. Oyun bitti. <laughs>
Nasıl gireceğiz ki aynı takımda?
Ya bu ne oğlum ya? Çıldırırsın ya. Abi bu ne saçma bir maçtı böyle arkadaşlar. Gelmişsiniz kırk yıldızlara. Gelmişiz kırk yıldızlara. Rakibin pikler komedi.